Çizgi Soft Destek'ten merhaba. Bu videoda banka transferi ve banka grubu oluşturmadan bahsedeceğim. Bunun için üst menüden banka, alt menüsünden banka transferi açalım. Bilgileri girelim. Kaynak bankayı seçelim. Hedef bankayı seçelim. İşlem türünü seçelim. Ve işlem tutarını ekliyorum. Kaydet dediğimizde işlemimiz kaydedilmiş oldu. Hareket raporuna tıklayarak banka hareket raporuna ulaşabilirsiniz. Ve buradan da ulaşabilirsiniz. Geriye basaraktan da işlemi geriye alabilirsiniz. Devam ediyorum. Üst menüden banka, alt menüsünden banka grup ve banka grup kaydını açalım. Bir banka grup kaydı oluşturalım. Banka grubunun adı birikim olsun. Özel kodu ve açıklama kısmına da bilgi girebilirsiniz ve kaydet diyorum. Kaydımız oluşturuldu. Üst taraftaki menüden geriye basarak işlemi geriye alabilir. Temizliğe basarak sayfayı temizleyebilirsiniz. Yeniye basarak yeni bir grup kaydı açabilir. Sile basarak oluşturduğunuz grubu silebilirsiniz. Buldan aradığınız kartı bulabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi oluşturduğumuz grubun listesine bakalım. Bunun için üst menüden banka, alt menüsünden banka grup listesini açalım. Evet, oluşturulan banka grupları listelenmiş oldu. Sol taraftaki yerden bilgileri girerek aramanızı detaylandırabilirsiniz. Üst tarafta yeni kayıt ekleye basarak yeni bir banka grubu oluşturabilir. Excel'e basarak mevcut listeyi Excel'e aktarabilirsiniz. Kolaylıklar dilerim.